İyi ki doğdun Erkan. İyi ki doğdun Erkan. Ne geliyor? Sürpriz. Sürpriz geliyor. Erkan Evren bak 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 pastanda ne var biliyor musun? Bak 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 çabuk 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 çabuk. Alkış alkış alkış. Alkış alkış alkışlamasan gelmiyor. İyi ki doğdun Erkan.
İyi ki doğdun Erkan. İyi ki doğdun Erkan.
İyi ki doğdun. Aç gözünü de.
İyi ki doğdun. <laughs> Üfle anneciğim.
Anam. Bak.
Ay neli o? Hmm, örümcek adamlı mı? Sönmüyor mu?
Bir daha üfle.
O üfle.
A boy.
Onlar söndü.
Hızlı hızlı üfle.
Bunları üfle hadi.
Üfle.
Doğum günü kutlu olsun. Sen de beni öp, sen de beni öp. Hı.
Bu.
Anneannesi gelsene.
Evet.
Ay ne kadar güzel.
Hmm. Beğendin mi pastayı?
Boy.
Güzel miymiş?
Boy.
Hmm.
Boy.
Boyadı mı?
Ay baksana.
Bak Erkan Evren.
Gözleri var. Hii.
Ma beş.
Beş yaşında mısın?
Ay.
Üç. Sen üç yaşındasın.
Ma boy.
Neden parmak atıyorsun ona? Bu ne?
Ma boy.
Hmm.
Örümcek adamla mı pasta almış baba sana?
Kim aldı sana bunu?
Baba.
Baban. Sana baban pasta aldı. Babaannen ne aldı?
Hadi keselim yiyelim.
Boy.
Tamam.
Hı?
Ah.
Hadi aldım ben şimdi pastanı.
Hadi bana at. At bana, bağla.
Bağla
Bak bak.
Kesmeye getiriyor.
babayı bağla. Bağla babayı.
Beni bağla çabuk. Çabuk bağla çabuk, bir daha bir daha. Bağlayamadın. Bana bak bana.